Evet. E, önce bir ses geliyor mu ona bakalım. Dur bak. Şimdi önce bir chat'e üzgünlük şeyi atalım. Şimdik iki bin yirmi altıya özel olarak ne oynayabiliriz? Aklıma hiç oyun gelmiyor ya. Hmm. Bu arada masa üstümdeki hiçbir oyunla şeyim yoktur. Reklamım yoktur. Niye reklam olsun normal masaüstü? Neyse. Şimdik. <clears throat> Öncelikle güzelinden bir oyun seçmemiz lazım. G T A yok. G T A olmaz. Ee, Dandikliği kes. Tık tık tık. Dur bir yayına sesimiz nasıl gidiyor? Sesi biraz arttırsak mı ya? Neyse. Şimdiki. Dur lan bir gruba yayın şeyini dağıtayım. Yayın linkini atayım. C T R. Agalar. Dur lan bir saniye. Renk kaynağı. Hı. Şimdi yollayabilirim.
Tamamdır. WhatsApp'ı kapadık mı? Kapamışız. <sighs> Şimdi şunu kaldırabilirim. Evet. Abi şimdi ne oynayacağız chat? Dur bir yandan da chat'e bakayım. Ya. Aha. Biri şimdiden yayına gelmiş. Ya botam. Katılımcılar bir ben bir bot. Orada iki bin yirmi altıya girmemize son dört dakika. Ma kırk, kırk dakika. dört dakika demişim. T-Launcher. Gelin ve Minecraft girelim beyler. Size bir parantez içerisinde şüpheli olarak hilesiz dünyamı göstereceğim. Beyler yayın dışı biraz kasıldık ya. <laughs> Dünya adına bakmayın. Beyler yani dediğim gibi ben e, hile yapmam kesinlikle. Yani şimdiki görüyorsun abini. Bak şimdi. Görüyorsun abini. Görüyorsun abini. Bu arada şu F X'lerden dolayı değil. Kendim ciddi ciddi M L G yaptım. Gloz bir Rabbi falan.
Hadi düş aşağı. Bakın bakın abinizi iyi seyredin. iki bin yirmi altıya girene kadar bu yayını kapatmayacağım. İnşallah yayın dolu dolu izlenir yani. Tekrar izleme değil tabi. Böyle chat'e birkaç kişi gelsin de. Bakak ya kim gelmiş kim gelmemiş. Heh, neyse. Önümüze dönelim. İkinci bir monitörüm olsaydı e, yapacağım ilk iş O B S'ten şeye bakmak olurdu. Yani işte chat'e falan bakmak olurdu iş. Beyler sizce arılar mı alır ben mi? Lan de git ama. O benim kılıcıma karşı ölmedi mi? Gel lan buraya. Kılıcımın gazabına uğra seni ezik. <coughs> Beyler bir de bu aralar hastayım ama. Hani anlayabiliyor musun baba beni? Oğlum niye sağ klik yapamıyorum? Neyse. Oğlum ben de dönüp dolaşıp yine aynı hareketi yapıyorum. Yeter la, bıktım. Minecraft'ta bir fi- ya an- lan! Oğlum o kadar yüksekten düştüm ki itemler gitti. Öldüm. Artı itemlerim gitti. Artı otuz bir şöyle yaptım. Beyler tekrar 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 ve tekrar dediğim gibi ben asla ve asla hilecilik yapmam abi. Hile hurdayla benim işim olmaz. Anladığınız gibi. Neyse. İşte bir gün giderken yani Temel yolda yürürken bir anda ayağa kaymış ve demiş ki ula ayağım kaydı. Ondan sonra yanına şey kimdi ya diğer Laz? Neyse adını hatırlamadığım Laz geliyor. Ondan sonra diyor ki ula senin ayağın mı kaydı dedi. Demiş. Temel de demiş ki yok ben yerde domuz gibi tepiniyorum o yüzden yere düştüm.
Ondan sonra şey şey dedim. Heh, Dursun da demiş ki niye yer çekimini test et? Niye domuz gibi tepiniyorsun? Biri arkada sana mı vurdu demiş. Ho ho ha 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 ha. Komik değildi biliyorum. Ya oğlum bu ping ne? Dur ya, shader'ı değiştireceğim, Allah Allah. Oh be, sonunda daha az ping. Saat kaç? yirmi yirmi altı. iki bin yirmi altı var. iki, üç, beş, altı, yedi. Doing my heart, doing my heart, my heart. F X gibi. Instant healed. iki yüz elli beş. Daha kapatmak istedim. Game mode survival. Neyse arkadaşlar. Sizin hayatlar nasıl? Chat'e bakmadığım için. Ya abicim yeter artık. Yine mi öleceğim? Su, su. Oha! Oğlum M L G yapıyormuşum lan. Kaderi kes. Şansı kes. Oğlum bir şey diyeceğim. O nasıl şansmış lan öyle? Hmm, weather clear. Ma boya. Neyse beyler, aman yılbaşını ne yapacağınız zaman. Yine O Ses Türkiye izleyip şey yapacağınız bilmiyor mu? Allah Allah.
Hadi görüşürük. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz.